Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Aşağıda A E doğrusu, A E doğrumuzu görün bakın. A E doğrumuzu hop şöyle işaretledik. A E doğrumuz var. Burada e, parçası <clears throat> merkezleri <coughs> pardon A E doğru parçası üzerinde olan A, B, C, D ve E merkezli çemberler verilmiştir. Bu merke-, B merkezli çember A ve C noktalarından, bak B merkezli çember A ve C noktalarından, D merkezli çember ise C ve E noktalarından geçmektedir. A, B, C, D ve E merkezli çemberlerin her birinin çap uzunluğu otuz santimetredir. Bakın çap uzunluğundan bahsediyorum. A, B, C, D hepsinin. Mesela A'nın çapı nedir? Burası otuz, ya otuzdur. O zaman ikiye bölersem on beş on beştir yarı çaplarını bulmak için. Şimdi arkadaşlar burası tam bu noktayı veriyorsa ikisi de. E, diyorum ki on beş ise o zaman burası da on beş. O zaman burası da on beş. O zaman burası da on beş olacaktır. Zaten A, B, C, D ve E merkezleri çemberlerin her birinin çap uzunluğu otuzmuş. E, bakıyorum E merkezimin çapı zaten burasıdır. Burası da zaten on beş olacaktır. O zaman bana diyor ki A B otuz santimetredir diyor. A B'ye bakıyorum hangisi doğrudur diyor. A B'ye baktığımda hayır on beş. Bu da yanlış. A E'nin uzunluğu yüz yirmi santimetredir diyor. A E'ye baktığımda arkadaşlar on beş, otuz, altmış yapıyor. Bu da yanlış. Şimdi A B C E'ye eşitmiş. C E'ye eşitmiş. Bakalım. A B'nin uzunluğuna baktık burada on beş. C E'ye bakalım arkadaşlar. C E'ye baktığımda otuz. on beş artı on beş. O zaman bu da değil. Peki A D ile B E eşit mi? Bakıyorum A D'ye baktım. Burada on beş kırk beş. Peki B E'ye bakıyorum. on beş kırk beş. Doğru. O zaman bu benim için doğru cevap olacaktır. Buna göre bu iki günde fırına gelen müşterilerin sayılarının toplamı kaçtır? Bir fırın hafta sonu düzenlediği promosyon kampanyası, kampanyası ile cumartesi günü gelen her bir müşteriye beş poğaça. Hemen bakıyorum bak hemen nokta şeyimi alıyorum, notlarımı alıyorum. Cumartesi için her satış beş poğaça. Her müşteriye beş poğaça veriyormuş. beş tane P yazdım. Pazar günü gelen her müşteriye hemen pazarımı yazdım arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş adım adım gidiyorum, görüyor musunuz? Pazar günü gelen her müşteriye ise sekiz poğaça hediye etmiştir. sekiz tane poğaça. Bu fırın cumartesi günü iki yüz poğaça, pazar günü ise dört yüz poğaça hediye etmiştir. Şimdi o zaman ben diyorum ki her birine beş tane poğaça hediye ediyorsa o zaman iki yüzü beşe böleyim. Diyorum ki iki yüzü beşe böleyim. iki yüzü beşe böldüğümde burası kaç gelecektir? kırk. Aslında burada ne vardır? kırk tane kişi vardır. Sonra e, dört yüz tane poğaçaysa o zaman buradaki duruma bakıyorum pazar günü için. dört yüzü ne yapıyorum? sekize bölüyorum. Buradan da elli tane poğaça, elli kişi geliyor. Burada elli kişi.
Neden elli kişi? Çünkü düşünsenize kırk kişi olsa beş tane poğaça veriyoruz her birine. kırk çarpı beşten iki yüz tane poğaça olur. O yüzden direkt iki yüzü beşe bölüp kırk buldum. dört yüz sekize bölüp elli buldum. Peki demiş ki buna göre bu iki günde fırına gelen müşterinin sayılarının toplamı kaçtır? E burada kırk, e burada da elli. O zaman diyorum ki kırk artı elli bana doksanı verecektir. Cevabım da doksan olur. Buna göre Duru kareli zemin üzerindeki hangi noktadan geçmez? Hmm, burada zeminde kareli noktalarımız var. Onların hangisinden geçmez demiş. Duru kareli zemin üzerindeki merkezi O noktası ve yarıçapı üç birim olan bir çember boyunca çarpışan araba sürüyormuş. Peki bakın merkezimiz O'ymuş. Ben bir tane çember çizeyim size. Of, harika çizerim. Şimdi bak benim merkez noktam buraysa buradan şöyle çizdiğim tüm benim uzunluklarım nedir? Yarıçaptır. Tamam mı? O zaman ben diyorum ki üç birim olan bir yarıçapsa merkezim burasıysa bir, iki, üç. Burası bir, iki, üç. Bu nokta bir, iki, üç. Bu nokta bir, iki, üç birim bu nokta. O zaman bunları böyle birleştirmem bana neyi verecektir? İşte çemberi verecektir. Ben çizemedim, çirkin çiziyorum ama. Durun ya, şöyle çizebilirim aslında çember. Bak, okey, harika çizdim. Şimdi arkadaşlar bu çemberi çizdiğimde bakın bu noktadan geçmiş, bu noktadan geçmiş, bu noktadan geçmiş fakat N noktasından geçmemiş. Dur kareli zemin üzerindeki hangi noktadan geçmez diyor zaten. O yüzden cevabım ne olacaktır arkadaşlar? Denizli olacaktır. Buna göre Nil'in çizdiği doğrunun geçtiği noktalardan biri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Kareli zemin üzerinde bir ve iki numaralı mavi kareler ile P, R, S, T noktaları verilmiştir. P, R, S, T noktaları verilmiş. Nil bir ve iki numaralı mavi karelerin köşegenlerinden geçen bir doğru çiziyor. Köşegenlerinden. Şimdi bak bu köşegenlerinden çizersem şöyle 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 olacaktır. Böyle bir doğru çizdim. Sonra diyor ki Nil'in çizdiği doğrunun geçtiği noktalardan biri aşağıdakilerin hangisi olabilir? E baktığımda S'den geçmiyor mu? Evet, S'den geçiyor. O yüzden arkadaşlar ne olacak? Cevabım C olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Dilara'nın oluşturduğu desen olabilir? Dilara telefonundaki bir uygulamaya giriş yapabilmek için çokgen şeklinde bir desen oluşturur. Çokgen oluşturacakmış. Hmm. Şimdi arkadaşlar hangisi olabilir? Şimdi böyle bir desen olsa bu bir çokgen verir mi bize? Şurası bir çokgen vermez değil mi? Şurası boş çünkü. Şimdi böyle bir desen verse bir çokgen oluşturulur mu? Şimdi bakın arkadaşlar çokgenin kenarlarına baktığımızda bir, iki, üç, dört, beşli bir çokgen olabilir mi?
Yani burada birleştiği için aslında bir sürü, bak şimdi kaç tane kenarı var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. O zaman buna biz beşgen diyebilir miyiz? Beşgen diyebiliriz değil mi bu desene? Diyebiliriz. <clears throat> Ama şuna baktığımızda yani bu birleşmemiş ki, böyle bir desen olsa nasıl olacak? Birleşmemiş. Bak burası açık. Bak burası açık. O zaman diyeceğim ki bunlar bana vermez. Böyle bir desen oluşturduğunu buna dikkat edeceğiz. O zaman cevabım direkt Bolu olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi dik açıdır? Dik açı olabilmesi için dümdüz gelecektir. doksan derecelik bir açımız olması gerekecektir. Bakıyorum arkadaşlar bu açımıza. Şu açımızı istemiş. Bakın şu açımızı istemiş. Şuranın tamamı zaten nedir? yüz seksen derecedir. Bak unutmayın, tamam, yüz seksen derecedir. Peki bakıyorum burası kırkı gösteriyor. Burası yüz otuzu gösteriyor. Şimdi yüz otuz ile kırk arasında olacağı için ben direkt diyorum ki yüz otuzdan kırkı çıkarttığımda elde edeceğim sayı nedir? Yani burasının sonucu ne olacaktır? yüz otuzdan kırk çıkarırsam doksan elde edeceğim. Tamam mı? Yani şuranın açısı doksan dereceymiş. Zaten bulduk. doksan derece olması bana dik açıyı verecektir. Tamam mı? Şurası. Peki bu olur zaten cevabımız ama B niye değil mesela? Bak B'ye baktığımda sıfırdan yüz yirmiye. Aslında nedir o zaman? Burası yüz yirmi derecedir. Hmm, bu bir geniş açı. Eledim. Hemen C'ye bakıyorum. He bak, aa hocam buradan dik gelmiş hem de doksanı görmüş. O zaman bu kesin doksandır. Aa bunu atlamayın sakın ha. Aman gözünüzü seveyim. Bak burada dikkat etmeniz gereken şu. Bakın burası yüz altmışı gösteriyor. Burası doksanı gösteriyor. O zaman burasının altmış değil yetmiş olduğunu görmeniz gerekiyor. Yani buranın derecesinin yetmiş derece olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bu da değil. Hemen burayı kontrol ediyorum. Bakın yirmi dereceden doksan derece arasında bir şey istemiş burayı. E, doksandan ben yirmiyi çıkarırsam yetmiş olacaktır. O zaman burası yetmiş derecedir. Bana dik dedi. Dik açı her zaman doksanı verecektir. Cevap o zaman Adana olur. Buna göre bu üçgenin çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi baktığımda aşağıdaki A B C üçgenin iç açılarından ikisinin ölçüsü verilmiştir. Şimdi arkadaşlar ben baktığımda şöyle. Biz diyoruz ki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. Ben mesela burayı bulabilmek adına ne yapmam gerekiyor? Şu iki tane açıyı toplayacağım. Hemen toplayalım. yüz yirmi altı ile yirmi yediyi topluyorum. altı ile yediyi toplarsam on üç yaptı, elde var bir. iki ile ikiyi topladım dört, elde varı kullandım beş. Bunu kullandığım için götürdüm yüz elli üç. Peki sonraki durumda da diyorum ki yüz seksenden yüz elli üçü çıkarayım. yüz seksenden yüz elli üçü çıkarttım. Burası yedi oldu. Bir onluk aldım on oldu. ondan üç çıktı yedi. yediden beş çıktı iki. yirmi yedi. He bak burası da yirmi yediymiş. Eğer burası yirmi yedi, burası yirmi yedi ise bunu gören açı şeyler, kenarlar birbirlerine eşittir. O zaman bunda bir ikizkenar yakaladık mı? Evet. Dik açılı ikizkenar üçgen.
Hangisidir? Bu üçgenin için dik, dik açı var mı? Hayır be, dik açı yok. Ne diyor? Dar açılı çeşit kenar üçgen. Çeşit kenar da değil bu. Şimdi iki kenarımız eşitse ikiz kenardır. Bu da gitti. Geniş açılı ikiz kenar üçgen. Bak açımı gör, açımı. Açım yüz yirmi altı doksandan büyük. Geniş açılı. Cevap C olacaktır. Geniş açılı çeşit kenar değil zaten. Cevabım C olur. Buna göre Ege'nin çizdiği doğru aşağıdakilerden hangisidir? Kareli zemin üzerinde A B doğrusu ve K, L, M, N, P, R, S noktaları verilmiştir. Ege, K, L, M, N, P, R ve S noktalarının ikisinden geçen ve A B doğrusuna beş birim uzaklıkta olan bir paralel doğru çiziyor. A B doğrusuna beş birim uzakta. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan başlayalım. Paralel dediği için hemen şöyle düşünebilirim. E sonra buna bir paralel olduğu için, A B paralel olduğu için Ege'nin çizdiği doğru açıklıkların hangisidir? E Doğruya bakıyorum arkadaşlar. S ile P doğrusu olur mu? Evet, S ile P doğrusu olur. O zaman cevabım da P ve S de olabilir, fark etmez. Denizli olur. Buna göre aşağıdaki dört öğrenciden hangisinin ifadesi yanlıştır? Aşağıdaki şekilde A C ve D F doğruları birbirine paraleldir ve G H doğrusu bu iki doğruyu kesmektedir. Şimdi bakıyorum. Çağrı demiş ki G B A açısı. G B A açısını hemen gösterelim. Bakalım G'den başlamışım. B'den sonra A'ya. Ya şu açıyı demiş. Şu açımızı istemiş. Hmm, tamam. İle B E D açısı. B E D açısı. Şu açıyı sormuş. Hmm, B E D açısı. Şurasını sormuş. Pardon, orası olur mu? Burayı sormuş. Şimdi demişiz ki açısı eşittir. Şimdi arkadaşlar bakın, bu açı burayı görüyorsa bu açı da burayı görüyor. Değil mi? Yöndeş. Aynı yöne bakıyorlar. Mesela şöyle düşünün. Eğer ben buraya x verirsem buraya ne vermem gerekiyor? Burası da x olacaktır. Bak, ters açılar da birbirlerine eşittir. Yöndeş açılar da birbirlerine eşittir. O zaman bu doğru olacaktır. Çağrı doğru söylemiştir. O zaman ben diyorum ki eş açılar, yani yöndeş açılar, aynı yöne bakan açılar birbirlerine eşittir. Bakıyorum B'ye. H, E, F demiş. Şurayı bir temizleyelim. <coughs> Karışmasın. Hemen bakalım. H, E, F. H, E, F neresi? H, E ve F burası. O zaman burayı istemiş. Demişiz ki C B G açısı demiş. Hmm, C B G açısına bakalım mı hemen? C, B ve G açısına baktığımızda o da burayı istemiş. Ee, açısı komşu bütünler açıdır. Şimdi bunlar komşu bütünler açı olabilir mi? Mesela şöyle düşünün bakın. Komşu bütünler açı. Yani burada komşu ile ilgili bir şey var mı? Bakıyorum H E F'ye bakıyorum. H E F burada. E bakıyorum C B G'ye bakıyorum. C B G burada. Bunlar nasıl komşu olabilir yahu diyemeyiz. O zaman yanlış olan bu olacaktır. Peki C niye doğrudur? A B E açısı ile hemen bakalım A B E açısı nerede yahu? Hemen baktık. A, B ve E açısı nerede? A B E açısı burada. İle B E B C açısı. Hemen bakıyorum. E B C açısına bakıyorum. Burası o da. Şöyle çizsek daha güzel olur değil mi? Renkli renkli çizsek. Şimdi bakıyorum A, B ve E açısına baktım. Çok çirkin yazıyorum ya ben. Çirkin yazma yarışması yapsalar birinci olacağım galiba. Evet, burası arkadaşlar A B E açısı ile E B C açısına bakalım hemen. E B C nerede? E B ve C. Yani burası. E B C kısmında burası. Burası. He bak açısı komşu açılardır. Evet. Bak bu açı hemen komşu, hop buraya atladım. Gördün müsünüz mü? Bunlar demek ki komşudur. Doğru. Mesela D E H açısına bakalım. D E H açısı burası ile F E B açısı. Hemen bakalım F E B açısına bakalım. F E B açısı şuradadır. Evet, ters açılardır arkadaşlar bunlar. Çünkü birisi Anya'ya bakıyor, biri Gonya'ya bakıyor. Ters açı diyoruz bunlara. O zaman bu da doğrudur. Cevabım Bolu olacaktır. Buna göre A B C üçgeninin çeşidi aşağıdakilerden hangisi kesinlikle olmaz? Şimdi aşağıda A B, A ve B merkezli özdeş iki çember C ve D noktalarında kesişmektedir. Şimdi C ve D noktalarında kesişmişler. C noktası ve D noktasında. A ve B, tamam. A, B ve C noktaları kullanılarak bir A B C üçgeni inşa edilmiştir. Diyoruz ki buna göre A B C üçgeninin çeşidi aşağıdakilerden hangisinin kesinlikle olamaz? Şimdi öncelikle baktığımızda bunlar A ve B merkezli. Bakın burası A merkez, burası B merkez. Şimdi A merkezin yarıçapı burasıdır. B merkezin yarıçapı burasıdır. Tamam mı? Bunlar birbirlerine eşit olabilir mi? Yani yarıçapları birbirlerine eşit olabilir mi? Şimdi şöyle düşünmeniz gerekiyor. Eğer bunların yarıçapları birbirlerine eşitse, e zaten baktığımda burası, bakın burası ve burası ve burası birbirlerine eşit olabilirler mi diye düşünüyorsunuz. Tamam mı? Yani burada dar açılı bir üçgen olur mu? İşte geniş açılı bir üçgen, çeşitkenar üçgen, ikizkenar üçgen. Kesinlikle olamaz dediği için mesela dar açılı bir üçgen olabilir. Mesela buranın işte değeri kırk beş olabilir gibi, doksandan küçük olabilir mesela. Örnek veriyorum, bu açıları zaten ne yapıyoruz? Bu açıları tabii ki değerlendirebiliriz. Yani bu dar açılı üçgen olabilir, olmayabilir. Kesinlik hükmü kullandığı için bunu eledik. Geniş açı olabilir mi? Mesela buranın açısı doksandan büyük olabilir. O zaman bunu da eledik. Peki çeşit kenar üçgen ve ikizkenar üçgen hangisi olabilir? Şimdi bunun için şöyle yorum yapmamız gerekiyor. Şimdi burada baktığımızda, yani çeşit kenar kısmına baktığımızda <laughs> çeşit kenar demek bütün açıları birbirlerinin farklılığı demek. Yani farklı olması gerekiyor. Açılar diyorum, özür dilerim. Kenar uzunlukları birbirlerinin, zaten kenar uzunlukları birbirlerinin far-, farklı olması gerekiyor. Mesela burası beş santimse örnek veriyorum. Burası dört santim, burası üç santim gibi düşüneceğiz. Tam çeşit kenar dediğimiz o.
Şimdi ikizkenar üçgen olabilir mi? E şimdi arkadaşlar bakıyorum. E, şimdi bunların uzunlukları birbirlerine eşit olabilir. Mesela şimdi buradan bak burayaki uza-, uzaklıkla buradan buraya olan uzaklık birbirlerine eşit olabilir. E, şimdi bakıyorum buradaki uzaklık yine bakıyorum bak B, B merkezden çekiyorum. Bak B merkezden B'nin kendi şeyine çektiğimde ve A'yı kendi durumuna çektiğimde aynı şekilde bunlar A'nın çapı olur, B'nin ya-, yarı çapı olur, B'nin yarı çapı olur. O yüzden bunlar birbirlerine eşit olabilir. O yüzden ikiz üçgen üçgen olabilir. Ama çeşit kenar üçgen kesinlikle ne olacak? Olamaz diyeceğiz. Bu tanılayıcı dallanmış ağaçta en soldaki ifadeden, ifadeden başlayıp verilen ifadeye doğru, e, doğru ise D yolu, yanlış ise Y yolu takip edildiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılır? Aşağıda üçgenlerle ilgili doğru ve yanlış ifadeler içeren tanılayıcı dallayıcı ağaçlar verilmiştir. Kare düzgün bir çokgendir. Bakın kareye baktığımızda kareyi çiziyorum. Bütün kenar açıları birbirine eşittir. Bütün kenarların uzunlukları birbirlerine eşittir. O zaman bu nedir? Düzgün bir çokgendir değil mi? Doğru. Bir üçgenin iki dik açısı olabilir. Arkadaşlar bir üçgenin iki dik açısı olur mu yahu? Zaten üçgende şöyle düşün. üç tane açı vardır. E ikisinde iki dik açısı olursa, e burası doksansa, burası doksansa, burası sıfır açı olur mu yahu? Olmaz değil mi? O yüzden böyle bir kural olmaz. No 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 kabul etmiyoruz. Yanlış. Yani ikinci çıkış olacaktır. Cevap Bolu olur. Şimdi buna göre atanın elde edebileceği en küçük sayı kaçtır? Şimdi aşağıdaki abaküse boncuklar dizilerek üç yüz kırk dört milyon beş yüz yirmi yedi bin dokuz yüz on beş sayısı oluşturulmuştur. Ata her bölükteki boncuk sayısı eşit olacak şekilde bu abaküsün çubuklarını yeni boncuklar ekliyor. Öncelikle ben sağdan başlayıp bu şekilde üç üç ayırıyordum değil mi? Bölüklere üç üç ayırıyordum. Yani demek istiyor ki bu sayılar birbirlerine eşit olacaktır. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane var burada. on bir. Bakıyorum e, şuraya yazayım hatta on bir. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane var burada. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane var burada. Şimdi arkadaşlar zaten burası on beş ya. Burasının da on beş olabilmesi için en küçük değeri söylediği için burası on dört ya, bir tane boncuğu ben nereye atarım? Buraya atarım. Tam küçük olabilmesi için. Buraya atarsam e, burası bin. E, buraya atarsam on bin olacak. E, buraya atarsam yüz bin olacak. yüz bin arttırmış olacağım. O yüzden ilk başa atıyorum bunu. E, buraya da arkadaşlar kaç tane eklemem lazım? dört tane eklemem. dört tane boncuğu nereye ekleyeceğim? Buraya ekleyeceğim. bir, iki, üç, dört. Hemen sayı yazıyorum. bir, iki, üç. Burada en başta üçüm var. Doğru mu? Sonra bir, iki, üç, dört. dördüm var. dördümü yazdım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizim var. sekizimi yazdım. Virgülü koymama gerek yok da. Diğer artık diğer bölüye geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşimi yazdım. Sonra bir, iki, ikimi yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizimi yazıyorum. sekizimi yazdım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzumu yazdım. dokuzumu yazdım. Sonra bir var. biri yazdım. Sonra bir, iki, üç, dört, beşimi yazdım. Okuyorum ben bu sayıyı. üç yüz kırk sekiz milyon beş yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz on beş. Peki hangi şıkta var? Adana'da var. O zaman cevap Adana olacaktır. Buna göre Leman'ın oluşturduğu çokgenin kenar sayısı en az kaçtır? <coughs> Pardon. Aşağıda renkleri dışında özdeş olan A, B ve C merkezli üç çember verilmiştir. Leman, bak bu bilgi çok değerli arkadaşlar. Çokgenin köşelerini, bak köşelerini bu çemberlerin merkezleri ve kesişim noktaları arasında belirleyerek bir çokgen oluşturuyor. Daha sonra A B, B C ve A C doğru parçalarının bu çokgenin köşegenleri olduğunu görüyor. Öncelikle ben merkezlerimi işaretleyeyim. Bak merkezim burası, tamam mı? Bakın merkez burası. Çakıştığı yerlere bakıyorum. Kesiştiği yerlere bakıyorum. Şimdi burada bir kesişme gördüm. Sonra burada bir kesişme gördüm. Sonra burada bir merkez gördüm. Sonra burada bir kesişme gördüm. Sonra burada bir merkez gördüm. Sonra burada bir kesişme gördüm. Sonra bir burada merkez gördüm. Bunları birleştiriyorum. bir, bakın şöyle birleştireyim. Çirkin yazıyorum ama. Buradan birleştirdim. Buradan birleştirdim. Buradan birleştirdim. Buradan birleştirdim. Sonra buradan birleştiriyorum. Buradan birleştiriyorum ve buradan birleştiriyorum. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman diyeceğim ki bu çokgen kenar sayısı en az kaçtır? Altıgendir. Cevap o zaman Bolu olacaktır. Şimdi buna göre A yerine yazılabilecek rakam sayısı kaçtır? Rakama bakacağız. Daha öğretmen tahtaya sekiz basamaklı iki sayının birbirine göre durumunu veren aşağıdaki ifadeyi yazıyor. Daha sonra öğrencilerine A yerine yazılabilecek tüm rakamları bulmalarını söylüyor. A yerine yazılabilecek tüm rakamların tüm rakamları bulmalarını söylüyor bakın. A nerede? Burada. Şimdi A yerine yazılabilecek rakamların sayısı kaçtır? Öncelikle altmış üç var, altmış üç var. Şimdi küçükse, bakın küçükse bu sayı, bak küçükse bu altmış üç bin dokuz yüz seksen beş bin sıfır kırk yedi. Bu ifadeden küçükmüş. Tamam mı? Küçükse bu sayı kesinlikle ne olması gerekiyor? Bir, bak, bir tane sayı alabilir. O da zaten nedir? dokuzdur. Eğer zaten sen A'ya sekiz versen bu sayı bundan küçük olmuş olur. Çünkü ben ilk olarak basamak değerlerine baktım. Bak, bak bunlar ya aynı, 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 aynı ama bu farklı, büyük. E şimdi sen buna dokuz verirsen bundan büyük olur. O yüzden sekizin alabileceği tek sayı, tek sayı dokuzdur. A'ya dokuz verebilirim. Rakam sayısı kaçtır demiş. birdir.
Şimdi buna göre Doruk'un elde ettiği sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıda verilen sayı bulmacasındaki karelere birden dokuza kadar bir ve dokuz dahil olan rakamların tümü yazılacaktır. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satırdaki ya da sütundaki sayıların toplamıdır. Bak dikkat ederseniz şu bilgi çok önemlidir. Karelerin dışında verilen sayılar, mesela şu on beş var, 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 on beş var. Sayıların bulunduğu satırdaki ya da sütundaki sayıların toplamıdır. Mesela bunu, bunu, bunu topluyorum, on beş elde ediyorum. Bunu, bunu, bunu topluyorum, on beş elde ediyorum. Bunu, bunu, bunu toplayıp on beş elde ediyorum. Bunu, bunu, bunu toplayıp on beş elde ediyorum. Tamam mı? Mantık o. Peki tamam, bilgilendirdik. Kendimizi bilgilendirdik. Hadi bakalım. Bakalım. Demiş ki Doruk bu bulmacadaki satırları kesip aşağıdaki gibi birleştirerek dokuz basamaklı bir sayı elde ediyor. Sayının okunuşu hangisidir demiş. Şimdi birinci satırımız bu, bu, bu. Tamam mı? Şimdi ben bunları on beş toplarsam dokuz bir daha kaç yapar? on yapar. E buraya kaç gelecektir? beş gelecektir. Süper. Şimdi arkadaşlar burayı biliyorum. Bak şurayı biliyorum. beş üç daha kaç gelecektir? sekiz. E sekiz on beş olabilmesi için e, kaç olacaktır? E, sekiz yedi. Değil mi? Burası yedi oldu. Süper. E, burayı biliyorum altı yedi. E, on beş olabilmesi için on üç, on beş, iki. Doğru mu? E, süper. E, şimdi burayı biliyorum artık. Burayı öğrendim. <coughs> on beş olabilmesi için on bir, dört oldu. Şimdi altı bir daha yedi zaten. on beş olabilmesi için yedi olabilmesi, yani sekiz olması gerekiyor burası da. Peki e ben okey yazdım bunları. Sonra bakıyorum bir, beş, sekiz, dört, altı, yedi ve iki. Hemen okuyorum burayı. Şöyle ayırdım üç, üç. Sonra diyorum ki yüz elli dokuz milyon yüz elli dokuz milyon yüz kırk dokuz demiş. Hayır. yüz elli dokuz, yüz kırk dokuz yanlış. sekiz yüz otuz dört bin sekiz yüz kırk üç bin demiş. Hayır. yedi milyon yedi olmadı zaten, bunu sildik. Silmiştik. sekiz yüz otuz dört bin altı yüz yetmiş iki. Okay, o zaman cevabım C olur.